Dünya onun alevler içerisinde yanarak şehit oluşunu izledi. Onu yakan ateş boğazımıza kor, gözlerimize yaş oldu. Onun bedeni yandı, bizim yüreğimiz. Üstelik daha yirmi yaşındaydı Şaban Ahmet. Hafızdı ve yazılım mühendisliği okuyordu. Eğer Allah'a olan imanımız olmasaydı aklımızı yitirirdik demişti. Evleri yıkılmıştı. Dört kardeşi ve annesine bakıyordu. Ailesi için yardım toplandığı sırada Allah'ım kendimi, hayatımı ve hayallerimi sana emanet ettim demişti. Ve yine yarım kalan hayallerini Allah'a emanet ederek hayata veda etti. Uyuduğu caminin bombalanmasıyla enkazın altında kalmış, zor bela kurtulmuştu. Yaralarım çok, canım acıyor diyordu. Ama yüreğindeki yara çok daha derin ve bir o kadar da büyüktü. Çünkü Şaban'ın en yakın arkadaşı Enes yakın zamanda şehit düşmüştü. Ona olan özlemi öylesine büyüktü ki ameliyat sırasında kendisine anestezi verilirken işte şimdi Enes'le cennetteyim dedim. Kardeşim seni çok özlüyorum. Allah bizi bir araya getirsin demişti. İki gün sonra eli kanlı İsrail'in El Aksa Hastanesi'ne hedef alması sonucu çıkan yangında annesiyle beraber yanarak şehit oldu. Yangın o kadar şiddetliydi ki kimse onlara yardım dahi edemedi. Dünya ise sadece izlemekle yetindi. Şimdi bu yangın yakmıyorsa hala yüreğimizi, gözlerimizdeki süzülen yaşlar söndürmüyorsa bu ateşi, diri diri yanarken kardeşlerin diriltmiyorsa içindeki öfkeyi, daha ne söylenebilir?